Merhaba, ben Büşra Doğan. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engelliler Daire Başkanlığı'na bağlı Engelsiz Yaşam Merkezi'nde fizyoterapist olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere duyu bütünleme nedir, kimlerde görülür ve belirtileri nelerdir bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Duyu bütünleme 1960'lı yıllarda Jean Ayres tarafından bulunmuş, özellikle otizm olmak üzere duysal modülasyon bozuklukları, gelişim geriliği ve duysal motor problemi olan bireylerde uygulanmaktadır. Duyu bütünleme, çevremizden gelen uyarıların merkezi sinir sistemi tarafından işlenip duruma uygun cevap açığa çıkarmak amacıyla bireye özelleştirilmiş programla uygulanan bir tedavi yaklaşımıdır. Bireylerde doğru öğrenme ve duruma uygun cevap ortaya çıkarmak amacıyla iletişim odaklı oyunlar, zenginleştirilmiş çevre, dokunsal materyaller, hamak, salıncak, trambolin gibi çocukların keyif alacağı interaktif bir ortamda kullanılmaktadır. Duyu bütünleme bu alanda uzmanlaşmış fizyoterapist ve ergoterapistler tarafından uygulanmaktadır. Eğer siz de çocuğunuzda akranlarıyla oyun kurmakta zorluk çekiyorsa, yaşına uygun oyuncakları oynamada problem yaşıyorsa, sırasıyla katılım gerektiren oyunlarda beklemekte zorlanıyorsa, dar alanlardan geçerken zorluk yaşıyor, dokunulmaktan hoşlanmıyorsa, giyinmek, banyo yapmak, tırnaklarının ve saçının kesilmesi gibi günlük kişisel bakım rutinlerinden rahatsız oluyorsa, çok fazla yemek seçiyorsa, yüzüstü aktivitelerden kaçınıyor, ani hareketlerde geriliyorsa, odaklanma problemi yaşıyorsa, uykuya dalmakta güçlük çekiyorsa, sürekli sarılma, dokunma veya kendi nesnelerin arasında sıkıştırma isteği varsa, siz de çocuğunuzda bunlara benzer şeyler gözlemliyorsanız mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. Bu gibi konularda bilgi almak istiyorsanız bizi Engelsiz Yaşam Merkezi sosyal medya hesaplarından takip edebilir, başvurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.